Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bir pazar gününden merhabalar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, önceki videomda size doğal gübre olarak e, şeyleri göstermek istiyordum. Ee, şu anda önümde e, yumurtayla e, muzun kabukları bulunmaktadır. Hepimizin evinde bulunan şeyler bunlar. Kırdım mesela, yediğimiz kabukları atmadım. Keza muz kabukları da yine öyle. Bunları biriktirdim. Bunlar organik gübre. Çiçekleri coşturan gübre bunlar. Bol bol çiçek açtıran, filiz attıran, canlandıran. Evet, bunları biriktirdim sırf size göstermek için. Yumurtaları böyle kırıyorum, ufalıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, şöyle ellerimle ufalıyorum. Tabii yumurta kabuklarının kuruması isteseniz biraz güneşte bıraksanız daha da güzel ufalanacak. Benimki şu anda ıslak oldukları için fazla ufalanmıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi yumurtaları böyle kırdık. Şimdi muz kabuklarını da şöyle küçük küçük doğruyoruz. Böyle küçük küçük doğruyoruz. Ama isterseniz yumurtaları suyun içine de katabilirsiniz. Suyunu çiçeklere dökebilirsiniz. Hani böyle uğraşmak istemiyorsanız. Ee, yine muz kabukları da yine aynı. Suyun içine katıyorsunuz. yirmi dört saat suyun içine bekletip o suyu da kullanabiliyorsunuz normal gübre olarak. Gördüğünüz gibi böyle doğruyorum. Ve normal bir şekilde şöyle karıştırıyorum. Tabii ben diğerlerini daha doğrayacağım. Şu anda size göstermek. Sizi, sizi sıkmamak açısından kısa tutmak istedim. Evet, sizi sıkmak istemiyorum fazla. Bildi, bilindiği üzere Ramazan ayındayız zaten. Hepinizin e, Ramazanınızı kutluyorum. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini ufaladım. Biraz kurumasını bekleyeceğim ve e, toprak içine karıştıracağım. Saksıları doldurmaya başlayacağım. Böyle gördüğünüz gibi çok basit. Hiçbir şey boşa gitmiyor. Yani normal hazır gübreden çok çok daha faydalı. Gördüğünüz gibi. Bunun içine normal toprak alıp karıştırıp saksılara doldurup çiçek ekebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.